Arkadaşlar herkese merhabalar. Forte Bilgi İşlem. Ee, çok fazla talep var. Dilimin döndüğünce bakmaya çalışacağım. Şimdi piyasa değeri, defter değeri on dört otuz sekiz, fiyat kazanç oranı elli dört altmış yedi. Halka açıklık oranı şirketin yüzde otuz iki nokta seksen iki. Şimdi Forte tarafında benim daha önce bir yayınım olmuştu arkadaşlar. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi üç tarihli. Şunu bir kere bir günlüklere alalım. yirmi üç Temmuz'a bir dönelim. Yanılmıyorsam neresiydi arkadaşlar? yirmi üç Temmuz. Aynen şu bölgelerde bir yayınım olmuştu. Orada ana trend yapısında herhangi bir bozulma olmadığını, hissenin temel olarak bazı sıkıntılarının olduğunu, fakat şuradaki altmış beş seviyelerinin üzerinde sıfır üç seksen iki Fibonacci seviyesi şuradaki impuls dalgasının üzerinde kaldığı sürece buradaki trendin yukarılara doğru devam edebileceğini, burada çok fazla panik içerisinde hareket yapmamak gerektiğini oradaki videoda söylemiştim. Şimdi arkadaşlar bakın, e, bu birinci dalga, bu ikinci dalga. Genelde büyük trendler beş dalgadan oluşuyor. Büyük trendleri benim ne taşıyor arkadaşlar? sekiz haftalık E M A. Şimdi orta uzun vade için elinde tutanlar ucuzdur, pahalıdır, onu tartışmıyorum arkadaşlar. sekiz haftalık E M A'nın altında haftalık kapanış geldiği zaman buradaki trend yapısı orta uzun vade için söylüyorum bozulmuş demektir. Şu anda sekiz haftalık E M A'dan hisse senedi altına sarktı. Buradan bir destek aldı. doksan iki lira doksan kuruşlarda kaldı. doksan bir kuruş özür dilerim, sekiz haftalık E M A'mın şu anda bulunduğu bölge. Daha kısa zaman dilimlerindeki analizine geçtiğimiz zaman Forte tarafında sekiz E M A'yı kapatalım. Hissede şu şekilde bir trendim var. Impulse görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir düzeltme. Daha sonra yukarıya doğru bakın. Burada bir trend kırılımı yok. Yukarıya doğru bakın. Şurada arkadaşlar bakın, şuradaki boyun çizgisinin aşağıya doğru kırılması burada dört saatliklerde benim bakın şurada trend yapımı bozdu. Görebiliyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Şurada benim trend yapım bozuldu. Şurası bir market structure break, yani market yapısı değişimi olarak karşıma çıkıyor. Şu bölgede bir e, yukarının trend kitlesi alınmamış mitigasyon bloğum, yani satıcının gelebileceği bir alan. Şu bölgede de burayı kırdıran, trendi kırdıran hareket neresi arkadaşlar? Şu bölge. Bunları tek tek çizmiyorum arkadaşlar. Ya da çizeyim. Daha sonra orası burası diyorsun, biz anlamıyoruz oluyor. Şurayı alabiliriz. Mesela burada satıcının gelebileceği dört saatlikler için söylüyorum. Üst zaman dilimlerine bakmadım arkadaşlar. Trend yapımında bozulma var yok. yüz on yedi altmış, yüz yirmi üç seksen burada bir bearish order bloğum var.
Şu bölgeyi de nasıl alabiliriz? Yani şöyle almak birazcık daha feasible. Şurada da bir mitigasyon bloğum oluşuyor. Yani burası alçak tepeler, alçak dipler olarak aşağıya doğru devam edebilir. Yani şu bölgelerden tekrar satıcı gelebilir. Bu tarafta endeks tarafında önümüzdeki hafta bir Merkez Bankası kararı var. Eğer endeks tarafı volatil olursa burası da etkilenebilecek taraflardan bir tanesi. Şu, çünkü asıl olan trendse benim burada şu anda dört saatliklerde alt zaman diliminde trend yapım şuradaki hareketle birlikte kırıldı arkadaşlar. Ee, şurası bakın bir kama, bir üçgen görüyor musunuz arkadaşlar? Burası doldura doldura gitti. Şimdi önümüzdeki hafta bakın şu bölgenin üzerinde bir kapanış görürsek burada yukarıya doğru yüz yirmi birlere kadar tahtada alıcılar hızlanabilir arkadaşlar. Bakın şuradaki birinci temas, ikinci temas, belki şurası bir likidasyon alımı, tekrar buranın içine girdi. Burada alıcılar hızlandı. Şurası bir ayı tuzağı olarak kaldı. Ee, şu bölgede bakın şöyle bir yapı görebilir miyiz? Şöyle bir yapı görebilir miyiz? Tekrar düzeltme. Şuraya bir pullback ve arkadaşlar buradaki formasyonun hedefi nedir? Şu alan kadar, bakın şu alan kadar burada bir yukarıya yönlü şurada bir şeyimiz gelir mi arkadaşlar? Yapımız oluşur mu? Yani o bölge bir trend kitlesi alan, alan olup yüz elli beş liralara kadar orası sarkabilir mi? Eğer buradaki yapı aşağıya kırılıp buradan pullback yapıp onayını alırsa arkadaşlar aşağıya doğru da buranın formasyon hedefi altmış yedi lira otuz beş kuruşlar civarına geliyor arkadaşlar. Çünkü bu formasyon illa yukarıya doğru kırılacak diye bir şey yok. Ee, şurada belki bir boğa tuzağı yapacak, içeriye girecek, tekrar burada satışlar hızlanacak. Buradaki yapının takip edilmesi önemli. Bakın buradaki yapının takip edilmesi gerçekten önemli. Şurayı bir ana trend olarak alırsak da arkadaşlar bakın şu bölgeyi de bir ana trend olarak da alırsak da belki şuraya kadar bir pullback yapacak. Buradan tekrar içeri girecek. Bakın birinci temas, ikinci temas. Şu bölge bir direnç olarak çalıştı. Tekrar yukarılara doğru. Şurası benim ana trend desteği olarak aldığım bölgedir arkadaşlar. Aslında şöyle de alınabilir. Bakın şöyle de alınabilir ana trend desteği. Fakat burada daha çok nokta temas ettiği için ben böyle almayı uygun gördüm. Ana trend desteği belki bu şekilde de alınabilir. Fakat dediğim gibi ben ne kadar çok nokta temas ederse o şekilde işlem yapmayı seçiyorum. Önümüzdeki hafta Forte tarafı hareketli geçecek. Temel verilerine bir bakın arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri, faaliyet raporlarına muhakkak bakın. Ee, çok güzel şirketler var borsamızda. Forte de onlardan bir tanesi ama her fiyattan, her şeyden e, alıcı olmaktansa yani yapıları takip edip yapı kırılımlarına göre, yani e, şurası mesela içeri girerse, şu bölge içeri girerse ben burada bir pozisyon açıp altında stoplamalı mıyım? Bu şekilde mi bakmalıyım? Veya şuradaki pullback'i bekleyip burası içeri girerse veya burası aşağıya doğru devam etti. Şuradaki yapı çalışırsa burası aşağılara kadar orta, kısa orta vadede devam eder mi etmez mi? Bunlara bakmak gerekiyor. Ee, dediğim gibi yani orta uzun vadeciler için çok fazla bir sıkıntı yok. Fakat Hangi vagondayım, nereden trene biniyorum, bunlar önemli arkadaşlar. Çünkü bakın halka arz sonrası aşağı yukarı all time high'ını alayım. yüzde sekiz yüz altmışlık bir prim yaşandı bu hisse senedine. Son fiyatlara baktığımız zaman da yüzde altı yüz elli sekizlik. Yani burada zaten parayı kazanan kazandı arkadaşlar. O yüzden biraz temkinli olmak size bir şey kaybettirmez. Özellikle bu tarz e, yukarıya doğru sert hareket eden tahtalar için söylüyorum. Şuradaki yapı önümüzdeki hafta önemli, takip edilmeli. Bu bir formasyondur. Şu an aşağı kırılmış gözüküyor. Bakın buradaki yapı aşağıya kırılmış gözüküyor. Burası ya bir pullback olacak ya da içeriye girecek. Yukarıya doğru alıcılar hızlanacak. Ya da arkadaşlar burada pullback'ini yapıp onayını alıp aşağılara doğru sarkacak. Yani buradaki yapı illa yukarıya doğru kırılacak diye bir durum söz konusu değil. Buradaki yapı bir formasyondur. İşte bir üçgen, takoz ne diyorsanız kama. E, burası bir noktaya kırılacak. Çünkü buradaki yapılarda arkadaşlar bakın doldura doldura geliyor. Görüyor musunuz? Doldura doldura geliyor. Bakın burada ya mal toplanır ya mal dağıtılır. Önümüzdeki hafta endeks tarafı bu tarafı içinde, Forte tarafı içinde belirleyici olacak taraflardan bir tanesi. Çok fazla soruluyor. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.